Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Gençler, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok çok sevindirmiş olursunuz. Ve aşağıya değerli yorumlarınızı bırakın. Son istek olarak da arkadaşlar aşağıda Discord'um var. İsterseniz eğer Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Bugün arkadaşlar Tanjal'dan S2000'i çaldım. Dedim bir High Force yollarında, köy yollarında bir gazlayayım trafikte. Şöyle arkadaşlar S2000'i göstereyim. Bu arada Numez Gang yaptı diye biliyorum. Yanlışsam da düzeltirsiniz artık. Bu arada modun linki de aşağıda var. Şu şekilde arkadaşlar ekstralarını falan bir göstereyim. Bir de parklanmamız var. İki de üstü açılıyor şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde camlarımız açılıyor. Ondan sonra 4'te ne var? 4'te o doğru plaka sökülüyor ama arabanın orijinali böyle hocam. Biz de böyle takalım. Arkadaşlar ve işte bu jant. Ya ben bu jantı da seviyorum ama bu jant daha güzel. Bir de arkadaşlar altıda egzozlarımız değişiyor. İsterseniz Varex kullanın, isterseniz Nvidia kullanın. Ben Varex'ciyim baba. O yüzden Varex kullanıyorum. Ben abi şöyle üstünü camlarımı kapatacağım. Ben biraz hastayım bugün. Şöyle sesini de hemen dinleteyim arkadaşlar ben size. Şuradan sesi de verelim.
Sesi iyiymiş.
Lan Harun, ben seni unuttum.
<laughs>
<laughs> Bu arada Harun var yanımızda, o oyunda değil ama Discord'da arkadaşlar. Daha doğrusu yan koltuğumda hemen, çaktırmayın siz.
Her zaman.
Şöyle babalar hemen bir çıkalım. Şöyle sağımıza solumuza bir bakalım. Vallahi seni unuttum oğlum ya.
Bu adamla yola çıksam demek ki yolda da beni unutacak.
Vallahi ya. Bugün biraz hani oyunun sesi fazlaysa kusura bakmayın. Sese doyun. Ben de doyayım. Arkadaşlar ses 10 numara. Modun yapımcısının da valla ellerine kollarına sağlık demek istiyor. Oha oha öküz. Bu lan hiç bakmadım var ya. Arkadaşlar single'dayken trafik biraz böyle sapıtıyor. Artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Biz bu arkadaşı bir sollayalım.
Az önce daha kötüydü, şimdi daha iyi.
Valla yanlış ki 60 tane araç çekmemişim de. <laughs> Şimdi 15'e falan düşürdüm.
Bir trafik oldu, İstanbul trafiği gibi.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar mecbur biz buna vuracağız, geçeceğiz. Allah cezanı vermesin. Şöyle devam edelim abi.
Çıtır hasarlı S2000.
Ortanın ikiye bölünmüş. Bu arada arkadaşlar hani istediğiniz mod falan varsa söyleyin, çekelim. Bu son videoların hepsi BMW BMW oldu. Sürekli yanlıyoruz. Biraz da makas atmam lazım aslında. Makaslık bir sunucu almam lazım benim. Ya aslında iki defa almıştım ama bir türlü nasip olmadı. Onu kur et falan hani çok uzun sürdü. Benim sıkıntılarım çıktı. Problemler vardı işte. Müsait olamadım.
Arada böyle çimenlere giriyoruz ama olacak o kadar da.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Motoru bağırtma.
Harun'u banlayalım hocam. Valla ben bu High Force'u çok seviyorum. Dadan dan. Çok güzel ya. Tırcı dayı ne yapıyorsun? Kim bilir ne işler peşindesin birader.
Oğlum uyuyor adam uyuyor.
Ya bırak.
O kadar yol gitmiş.
La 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 la. Evet, dediğim gibi single'dayken bazen böyle problemler çıkabiliyor. <laughs> Çok güzel ya. Bayılıyorum valla. Burası yapıştırmalık mıydı? Galiba. Bu virajdan sonra var ya, eğer çarpmazsak etmezsek.
Bas gaza bas.
Tırcı dayı ben senden çok korkuyorum. Sesi dinleyin arkadaşlar. Valla biraz çimenlere gire gire.
Biraz da altı sürte sürte.
Ya dayı sen ne yapıyorsun dayı ya? Kurban olayım dayı ya. Öküz ya. Arkadaşlar ben şu tırcı dayıyı atlattım geldim. Valla biraz sövdüm saydım ama hakkını helal etsin. Single'ın da işte sıkıntısı bu ya valla. Şu kompresördeyken o ses beni benden alıyor. Bu videoda fazla konuşmayacağım. Zaten S2000 zaten benim yerime konuşuyor.
Senin yerine araba konuşacak.
İnşallah burada bir sıkıntı çıkmazlar, böyle arabalar takılacakmış gibime geldi ama. Bir sanki biraz hızlı girdim ya.
Kırmızılı battın gaza ya. Allah çarpsın klavyeyi kıracağım şimdi. Al ulan beni. Ah be.
Olsun olsun, iyiydi.
Ulan dedim ki geçerim. Gözlerim bozuk ya kanka.
<laughs> Gözlüklerimi vereyim mi?
Ver kardeşim takayım. <laughs> Dayı ne yapıyorsun dayı? Şşt, alo. Uyuyakaldı galiba. Keşke şu toprakları eklemeselermiş ya. Biraz kötü duruyor duman olunca. Hadi lan, hadi lan Camaro az hızlı ya. Şimdi diyecekler ki Porsche'niz Camaro dedim. Karşıdan gelen arabayı dedim arkadaşlar.
İnandık.
Lan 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 lan. Vallahi zar zor bela topladım ama.
Bir S2000 nasıl kamufle olur? Dayı niye fren yapıyor? Dayı. Pardon. Fren bastım da olmadı. İlk önce dedim ki geçerim. Ondan sonra geçemeyeceğimi anlayınca. Vallahi sürte sürte. <laughs> Ne yapıyorsun?
Sana ne oğlum, adamın arabası jip.
Ya kardeşim onu da yani yol ortasında yapmazsın. Al işte. Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Bu tırcı dayılardan benim çektiğim nedir ya? Abi şunları keşke harbiden yola eklemeseymişsiniz ya. Hop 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 hop. Allah. Abi oynamayacağım. Alt F4 çekeceğim şimdi.
<laughs>
Çek. Bu ara burada 350 üzerine ne alınır ha? Derken bir öpücük. Arkadaşlar bence bu kadarlık yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.